Bir şey olur mu ya?
Me.
O matematik oynamış adamlar mis gibi ya. Allah Allah. Bu kaf adamın kafası niye dönüyor? Her neyse. Çok da umursamayalım.
Oh, hi.
Onu. Bu hassasiyet ne lan?
Welcome to my schoolhouse.
Bir dakika. İlla hassasiyeti düzeltmek için çıkmam mı lazım lan?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ben niye bunu tıkladım şimdi? Evet, iki saat daha bekliyoruz. Let's go. Dönüyor kafası böyle böyle. Allah Allah.
Oh, hi.
Allah Allah.
Welcome to my schoolhouse.
Bir dakika, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Oha, koşma var, tamam. Bu ne? Ha, arkaya göre.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ha, anladım. Daha çok ne? Matematik eşittir. Daha çok matematik eşittir matematik matematik matematik. Bu ne lan? Her neyse.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ee, dokuz on. Evet, on.
Great job.
üç iki.
That's right.
iki. Ha, eksi iki. O, o soruda yazıyordu, hiç bilmiyorum. Ne olacak şimdi? Oh. Oh. E, çıkış vardı burada.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
E, Allah geliyor bak, nasıl kaçacağım? Ha. Ha. Aa, bu da giremiyor. <laughs> Enayi. Acaba eksi iki mi yazacaktım? Şöyle yapayım. yedi, sekiz, dokuz, on. sıfır. Bu ne lan? Heh. Aa, buraya yazıyor. Ok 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 ok. Clear da var. Aa, buraya gelecek şimdi bak. Bak bak. Fake izle. Fake izle. <coughs> Ee? Enayi daha uzaktan geliyor. Ha, bu koşunca mı geliyor? Ben birkaç defa videosunu izledim de. İzlemez olaydım. O müdürdü sanırım da bizi kov... Neyse biraz koşalım. Allah. Çorap var lan, çorap var. Ço Böyle bir oyun gördünüz mü? He? Hiç ele takılmış bir çorap gördünüz mü? Böyle bir oyun yok. Böyle bir oyun yok. Böyle güzel bir oyun yok. Aha geliyor. Bu ne lan? Makas var.
E, on, on bir, on iki, altı, otuz bir. Tamam. Clear yanlış yaparsak düzeltmek için. Şu makası alayım. Bir, bir tane. Koş koş koş. <gasps> Fucking hell. Bu ne ya? Baldi'den kaçmak için bu adama girmem lazım.
I'm gonna take your candy. Thanks for the generous donation.
Oğlum makas aldın zaten. Gitti bir de ya. Enayi. Ya hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Deneme iki. Woohoo.
That's me. Favorite subject, math.
Ee,
Answer three questions correctly.
dört, üç, iki, bir.
Great job.
Heh, böyleymiş.
That's right.
Bir dakika, şimdi bu çıkmaz.
Problem two.
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki.
Seven minus five equals
Ya daha nasıl yapayım? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ya nasıl? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şunu hızlı yapayım ben. yedi, sekiz, dokuz, on. yedi, eksi yedi. Ya fucking. Bir de bu yanlış yapınca daha hızlı hızlanıyormuş. Öyle bir şey de varmış. Bir dakika, bir kere doğru yapmaya çalışıyorum.
learning.
Eksisi mi oldu?
That's me.
Bize hiç ilkokulda eksi öğretmediler. Direkt komşuya git al amına. Neyse.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Aa. Item item.
Now it's time for everybody's favorite subject. Good one. Problem two.
beş.
You're doing fantastic.
Ya nereye girdim? Hı hı.
Problem three. Six. Great job.
<laughs> Çok zekiyim, gördünüz değil mi?
That's right.
Ah, çok zeki.
You did great.
Aa.
Come here and get your prize.
Ha. Para.
A shiny
Tamam ben gidiyorum, bay bay.
doksan dokuz kapalı oda. Sorry was too lazy to... Hemen bana ne?
Problem one.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Five plus six equals you're doing fantastic.
sekiz, dokuz.
Great job.
Ne?
That's right. Problem three.
Bu ne lan? Aa! Kulağıma öldürdün. Gelir gelmez de başlamaz ya. Ee, yine buradan gideceğim. Bak bak oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Oyunu bo... Geliyor. Geliyor. Bal geliyor mu? Hemen. Git. Git. Hoşt. Hoşt. Ya git. Gördün mü dostum? Anladın mı? Artık ben çok iyi bir bas basketbolcu basketbolcu mu diyordum lan ben? sekiz, dokuz, on. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, bu benim doğduğum yıl. Eksi koyalım birazcık da. Şunu alayım. Geliyor bak. Bu ses ne ya? Bak. Çeyreklik. Yani bu gelene kadar uuu, yani çok uzun sürecek. O yüzden gıcıklığına buraya girmeyeceğim. Aha. Ne olmuş lan sınıfa? yedi dakikada. Şimdi ipçi kız gelirse direkt buna basacağım. Parayla ne yapabilirim? Merhaba hocam. Yaklaşıyor lan. Oo, hamburger. Ya keşke bizim okulda da böyle şeyler olsa ya. Oba, soda alın. Çikolata mı lan o? Harbi çikolata var. Ya böyle bir şey orada şey varmış. No, I don't. Çorap ne işe yarıyor be? Aa, ayakkabı. Hadi giyelim. dokuz eksi altı. Ee, ee, üç. Nice. üç. otuz iki. üç. otuz. Bu benim doğduğum yıl arkadaşlar. Göremediniz çünkü buraya sığmıyor. Geldi. Gel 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 gel. Huva ana. Lan yanlış yere attım.
I'm gonna take your candy for a generous donation.
Alabilir. Kıymetini bil lan. beş, altı, yedi. üç tane kaldı. Geliyor. Hayır, ipçi kız gelsin. Bu ne? Alırım. Ne oluyor oğlum? Araba mı geçiyor? Aa, çikolata. Çikolata. Woohoo! I don't see you. İttir, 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 ittir. Bir dakika. Baldi var. Oh hell. Burada bir şey var. Bu şey diyor bu adam. Açtığım her kapıyı duyuyorum diyor. O yüzden hiç hareket etmezsem bir arada izimi kaybettirim. Bir yerde durarsam bu adam beni takip edermiş şimdi. Bekliyorum cevabı sizden. Ee, iki, bir. Ya nasıl? Allah, bir tık hızlandı. Bir tık hızlandı sanırım. Bir tık hızlandı. Bir tık hızlandı sanırım. Bir tık hızlanmamış. İki kat hızlanmış. Ben bir oyun, bu oyunu bir daha oynamam.